Bugünkü konumuz kedilerin insan sağlığına yararları olacaktır. Birincisi, kalp ve dolaşım sisteminize yardımcı olur. Minnesota Üniversitesi'nde yapılan araştırmalara göre kedi sahibi olmayanlar, evlerinde kedi besleyenlere kıyasla kalp ve damar hastalıklarından ölmeye %30 ila 40 oranında daha fazla meyilli. Ayrıca kedi sahiplerinin ani bir kalp krizinden ölme ihtimali de azalıyor. Başka bir araştırmada evcil hayvan sahiplerinin, hiç hayvan beslemeyenlere oranla hangi şiddette olursa olsun kalp krizi geçirdikten sonra yaşamda kalma olasılıklarının daha yüksek olduğunu ve kedi sahibi olmanın düşük tuzlu bir beslenme şekli benimsemek kadar kalp sağlığına iyi geldiğini ortaya koyuyor. İkincisi, evde bir kediyle yaşamak, sosyal iletişimin artmasına, depresyonun azalmasına, daha fazla gülmeye, oynamaya ve egzersiz yapmaya neden oluyor. Tüm bunlarsa bağışıklık sisteminizin daha iyi çalışmasını sağlıyor. Ayrıca kediler, kendinizi iyi hissetmediğiniz zamanları anlıyor ve sizi rahatlatarak daha iyi hissetmenizi sağlamaya çalışıyor. Üçüncüsü, kedi sevmek sakinleştirici ve tansiyonu düşüren bir etkiye sahip. Buffalo'daki New York Üniversitesi'nde yapılan araştırmalar, evcil hayvan sahiplerinin diğerlerine göre daha düşük tansiyona sahip olduğunu ortaya çıkardı. Dördüncüsü, kolesterolü ve trigliseritleri azaltır. 2006 yılında Kanada'da yapılan bir çalışmaya göre, kedi sahibi olmak bu konuda bazı ilaçlardan dahi daha iyi bir etkiye sahip. Beşincisi, Minnesota Üniversitesi'nin yaptığı bir çalışma, kedi beslemenin felç riskini 3'te 1 oranına varana kadar azalttığını söylüyor. Altıncısı, kediler, 20 ila 140 Hz arasında mırıldar ve bu mırıltının iyileştirici etkileri olduğu bilinir. Kemikleri en iyi 25 ila 50 Hz ve 100 ila 200 Hz frekans aralığında iyileşir. Kas, tendon ve bağ doku gibi daha yumuşak dokularda, bu frekanslarda daha hızlı iyileşir. İltihap ve şişlikler de bu frekans aralığında iyileşir. Yedincisi, endişe ve stresi azaltır. Bugünün daha fazla iş ve daha az sosyalleşmeye neden olan hızlı yaşam şekli düşünüldüğünde, bir evcil hayvanla iletişim kurmanın hayatınıza yaratıcılığı geri getireceği söylenebilir. Kedinizle ilgilenmek ve ona sarılmak zihninizi genel kaygılardan uzak tutacak, stres ve endişelerinizi azaltacaktır. Sekizincisi, yalnızlığı azaltır. Kedi ve insan arasındaki bağ, bir çeşit sosyal iletişim şeklidir. Eğer arkadaş grubunuz az sayıda insandan oluşuyorsa ya da arkadaşlarınız uzakta yaşıyorsa, kediniz yaşadığınız yalnızlık hissini azaltmada önemli rol oynayacaktır. Günün sonunda eve geldiğinizde, kedinizle vakit geçirmek moralinizi yükseltecektir. 9. Ruh halinizi iyileştirir ve depresyonu azaltır. Kediler, iletişim kurmayı sevmeyen asosyal hayvanlar olarak bilinse de kedi sahipleri durumun böyle olmadığını bilir. Bir kedinin sevgisi ve size eşlik etmesi daha iyi hissetmenizi sağlayacak, depresyon hissini ise azaltacaktır. Kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.
Alo baby, kilo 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 indi. Şimdi üstümde efendi, almam dostlarım efendi.